Şimdi daha fazla dinletmeyeyim ki kulaktaki şeyi bozmasın. İsteyenler devamını dinlesinler. Yok, ayıp olurdur. Merak ettim yani. Nasıl bir çalışma olduğunu merak ettim. Nasıl bir çalışma olduğunu merak ettim arkadaşlar. Bir ekip çalışması gibi duruyor.
Yürüdüğüm yolları baba yorgun. Hayaldi yaşadık edik vurgun. Yaptığım her hareket olay oldu. Baba yorgun.
Yürüdüğüm yolları baba yorgun. Hayaldi yaşadık yedik vurgun. Yaptığım her hareket olay oldu. Baba yorgun.
Bile bile çıktığımız yerlerden biz nerede? Düşünüyoruz ama biz çıkış yolu nerede? Zerresini bulmadığım mutluluk bu neyse. Dert dert bizi bırak etmedi mi sence? Yak yık yürü yolu tek tek. Sırtımız hep yara dolu, inen yok hiç sevmek. Karnımız tok, gönlümüz aç, hayatımız renk renk. Hayatın kuralı budur, yaşayacaksın hep yek. Piyasada hızım üç yüz. Çalıyor beynimde son ses. Neler neler mi gördük? Eskiye dair olan her şeyi gömdük.
Yürüdüğüm yolları baba yorgun. Hayaldi yaşadık yedik vurgun. Yaptığım her hareket olay oldu. Baba yorgun.
Yürüdüğüm yolları baba yorgun. Hayaldi yaşadık edik vurgun. Yaptığım her hareket olay oldu. Baba yorgun.
Vallahi gider alayına. Aynen pozu verdim kameralara. İzle konuştukça açıyorum yara. Siz de görmedim böylesini. İzle çiz çiz
Ece Ronay hangisi? İşte burası komple.
resmimi, neydi isminiz? Karala karala tabi bitti devrimiz.
Grup değil mi oğlum bunlar? Ece Ronay grubun adı değil mi? <laughs>
Biliyorum her tarafta var şeklimiz. Ece piyasada sizin yan etkiniz. Yolumuza çıkar bin bir yılan, hepsi aynı telde çalan. Söyle var mı engel olan? Eser bir rüzgar olur yalan.
Yürüdüğüm yolları baba yorgun. Hayaldi yaşadık edik vurgun. Yaptığım her hareket olay oldu. Baba yorgun.
Yürüdüğüm yolları baba yorgun. Hayaldi yaşadık yedik vurgun. Yaptığım her hareket olay oldu. Baba yorgun.
Baba yorgun. Baba yorgun. Baba yorgun.
Baba yorgun.
Bu şarkıyı tek kişi yapmış olamaz. Bu şarkıda bir grup çalışması var. Bir emek var yani. Ee, çete,
Grup yapılmış.
Nasıl olmuş Samet?
çete linki atıyorum. <laughs> Ya sus Google. <laughs> Çete atıyorum.
Çok iyi olmuş. Ben like bastım bile.
Ee, linki ezberleyin ki Yani sık kulağınlarını mı ekliyorsunuz artık? Nasıl yapıyorsunuz?
<clears throat> Geldim. Aa, Ece Ronay mı dinliyorsun? Büyük fanıyım bu arada.
Aynen aynen kavun.
Büyük fanıyım. Evet.
Dinledik, bitti kanka, bitti bitti.
Dinlediniz mi? Bitti mi? Ah be.
Dinledik ya kanka.
Bitti. Uzun zamandır bu kadar gülmemiştim. Ulan Soner.